Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Takım. Bu sefer ben. Bak bakın burada. Video çekiyorum. Biraz beklesiniz oldu. Evet arkadaşlar. Limona limon kattım ya. Çok kötü oldu. Ben ben gideyim mi?
Git.
Video falan elleme, tamam.
Oha, dokun istiyor.
Çünkü benimki geniş olduğu için. Bunu da niye yarattınız ki?
Arkadaşlar çok iyi. Bitti.
Benim sakladığım yerlere saklama bakayım. Sanki bu öyle değildi.
Çok zor yer. Çok zor yer de.
Buldum.
Tamam.
Arkadaş bulduk be.
Şimdi yeniden.
Çok kolay yeri saklaması. Sabun mısırı değiştir ya. Çok kötü.
Niye?
Değil mi?
Yok yok, çok güzelmiş. Bana güzel yer geldi biraz.
Bak bu.
Ne? Bana bir tane yaman küçülttü getir. Boyu sıkmış şeyini de getir.
Hadi bay bay.
Ha. Bize bitti. Bitti.
Hiç bakmadım ya.
Nasıl bakıyorum?
Çöpe koymadın değil mi? Sen asla çöpe koymazsın onu. Dolaptan da hiç ses gelmedi. Buraya koymamışsındır ya.
Neyse. Diyorsun.
Ya mısırı çeksene, göremiyorlar. Buldum. <laughs> Kumsal ama şuradan bir şey gördüm, hemen buldum. Arkadaşlar hep ben buluyorum bak. Şimdi onları yine yap. Ne yapayım? Dur bak.
Ama
Şunu bana ver. Ben şunu bir, bir güzel patlatırım. Şaka şaka oynayacağım. Hadi bay bay.
tamam. Arkadaş, bunu saklayalım. Kuzey bitmedi. Hayır. Bitti. Kuzey bitti. Evet. Evet.
Kumsal götünü de saklama.
Hı.
Şaka şaka.
<laughs> Ayısı olsa koyar yer.
Hmm. Harbiden zor ya.
Yes, bazen.
Çantanın içinde saklamadın değil mi?
Tabii ki de onun arkasında.
<gasps> Aha. Aha. Buldu.
Ama bu sefer hiçbirisini söylemek yok.
Ama kumsal burada he. Gördüm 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 gördüm. Oha. Zor yermiş o.
Hı hı.
Ama sen gö- gösterdiğin için arkadaşlar burada bulmuştum. Bakın bu. Şimdi de yine gidiyorum arkadaşlar. Elveda etsem mi? Hiç bilemiyorum. Arkadaşlar biraz bekleseniz olur.
Bakın.
Evet arkadaşlar. Hadi bay bay abi.
Baba.
Güzel bitti. Güzel bitmedi. Bitmedi. Bitmedi ama. Güzel az bir şey yapıyordum. Şimdi bitti. Evet.
Bitti mi?
Hayır. Bitmedi.
Tamam.
Şimdi bitti. Hayır bitmedi bitmedi. Bitti.
Geliyor.
Gel.
Demin orada şimdi bir şey yaparken gördüm ama. Ama biliyordum ya. Abi ben biliyordum.
Yapamadım. Tıpak.
Abi bir bakayım şunun içine. Dedim. Aa, işte geliyor. Daha var mı?
Yok galiba.
Hepsine bak. Dur bir tane mavi de vardı. O nerede?
Evet. Üç tane.
Aa, dur. Mavi. Deminki sakladığın yerde olabilir.
Burada tabii ki de. Bir şurada.
Bu. Bir de başka vardı. O nerede?
Hayır başka güzel yoktu. Buldun mu?
Bulamadım.
Güzel ben biliyorum. Ben bildim.
Buldun mu?
Aha.
Neredeymiş?
Şurada. Burada.
Tamam, şimdi gideyim mi?
Git. Ah. Siz sefer zor yiyorsun.
Tamam.
Güzel bitti. Sakın söylemeyin.
Kuzey bitti. Kuzey bitti ya.
Evet arkadaşlar. Hmm.
Ama arkadaşlar, arkadaşlar sakın söylemeyin bunu.
Hmm. Gizli yer. Öyle mi söylüyorsun?
Hayır.
Bak hep buldum ama. Açayım mı?
Aç.
Yok. Hiç
<laughs>
yok.
Oraya takıyı sakmış.
Hmm, yukarılara bir yere saklamış. Aa, buralarda bir yerde o zaman. Aha da yaktım seni. Aha. Yok. Bak buralarda bir yerde çok.
<laughs>
İçine girdim ya. Ben yukarı gidip bakacağım, yok. Ben yukarı gidip bakacağım. Ha, bunları şuraya koyalım.
Yani ha buradan mı?
Yok oradan değil dostum.
Ya da bence buradan mı?
Ve iki mont.
Ya da ya da buradan bakmaya.
Ha, bu montlarım buraya gelsin.
Oh.
Çünkü zor çıkıyorum o arka. Burada mı lan?
Aa.
Boşuna çıkarmayın beni ya.
Bu da aslında buradadı.
Ama söyledin aha.
Bir şey olmaz, değil mi? Sen de boyamadın değil mi? Yani herkes boyamazsa amca söyleyecek, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Ben kartımı yapacağım. Havanı durdur.
Bakayım. Harbiden. Puh.
Havanı dur dur dur.
Puh.
Kartımı yapacağım.
Sen yap da. Sanki burada tuvalet. Arkadaşlar. Bir, iki, üç. Elleri kolları bağla şimdi. Sahile. Arkadaşlar. Bu kayıtları izleyeceğim. Bakalım kumsal ne yapmış. Ben de bunu çok güzel yere sakladım.
Mesela buranın şeyine bak. Şurası var ya. Burada boşluk var bak. Şuraya saklardım. Bakayım kapatınca. Sadece geri gidiyor. Buraya saklayabilirim. Değil mi? Hadi kumsal seni bekliyorum.
Ben aldım.
Bakalım arkamıza. Bakmayalım. Kumsal hadi al. Ha bunu da ben alsam mı ya?
Neredesin? Niye?
Yok yok almayayım, al. Nereye gitti la? Ha? Nereye gitti?
Buldum.
Aç hakkınızı helal edin. <laughs> Kardeş. Kardeş ışıklar kapalı olmayacak.
Güzel bitirmedi. Güzel bitti.
Bitti mi?
Aha. Evet.
Geleyim mi?
Aa.
Bitti mi?
Hı hı. Altı değil.
Şimdiki yakaladım seni. Sen niye oralara saklanıyorsun? <laughs> Orada.
Ya.
Yine aynı yere saklamış. Ben üfleyerek çıkarmıştım. Aha bir tane kalmış. <laughs>
Güzel ver onu bana.
Hazır. Kumsal yetişemiyor. Kumsal yok.
Sen de biliyorum.
Bak bende bile yok.
Isıracağım mı bana?
<laughs> Bak bende bile yok bak. Hiçbir yerimde yok bak.
Kapının arkasındaysa.
Dur!
Burada da yok.
Telefon. Aslında bir şakaydı. Nerede?
Güzel ben kuaförümü yapayım da.
Ya.
Güzel şimdi sen sakla. Güzel şimdi ben kuaförümü yapayım bakalım.
Of.
Sen sakla.
Tamam abi.
Hadi bay bay.
Tamam sen susarsın. Sonra gelmem tamam. Kendine gelsin. Vay vay vay.
Bir de kendi, bir de benim sakladığımın yeri saklama.
Tamam be oğlum. Saklambaçta saklandığım yerlere saklanma sen de. Arkadaşlar size ne göstermiştim? Din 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 din. Orada çok açmaya şimdi. Arkadaşlar şuraya saklanmasam ne olur? Ne olur? Ne olur? Ne olur? Ne olur? Yok ya arkadaşlar burası şimdi kötü yer. Bitmedi la. Aa. Bitmedi. Hmm. Aklıma bir şey geldi. Sen nereye yapacağımı daha bilmiyorsun. Ama çok gizli yer asla bulamazsın. Arkadaşlar bak. Şuraya sakladım. Bunun üstüne. Bitti. Bitti. Aha. Az dur kendimi de saklayayım. Hayır yere düşmüş. Oh. Tamam hadi gel. Şşş. Korkutacağım arkadaşlar onu. Trolleyeceğim onu. Arkadaşlar onu bir kere trollemiştim. Kuzenlerimi trollemiştim. Hem de bu üstümde.
Arkadaşlar elini yıkıyor. Bakın. Bunu üstüne atacağım. Ne zaman geliyorsun? Neredesin? <laughs> Arkadaşlar kumsala troll.
Bir de buraya atsana.
Yok tamam hadi.
Attım ipini. Attım ipini.
Tamam hadi hadi. Başka troll bir şey atarım tamam. Hadi aç şunu şuraya.
Sakladı mı? Sakladı mı güzel?
Oo, sen gelene kadar. O tuvaletini yapana kadar. Hadi.
Sakladı mı ben?
E sakladım. Ne oldu başka?
Ne oldu başa?
Bakayım.
Ama direkten bakmıştım.
Bam!
Burada. Güzel çok güzel fikir geldi. Hmm.
Atıyor üstümü açıyorum. Bakın. <laughs>
Ne yapsın ki?
Arkadaşlar bu üstümdeki olabilir. Çekin. Şu andan görmeyin siz. Ya hadi bul. Oğlum ben nereye saklamıştım? He doğru.
Ne ya?
Ama çok yakınsın biliyor musun oraya? Arkadaşlar siz de bilirsiniz. Hadi. Ya bak şöyle. Kanka bak. Ya öyle senin gibi kameraman ben. Kameraman.
Ay. Ya. Kucağımı ne?
Ya bak. Sinir oldum.
Aa, tek başına ama.
Öf neyse. Ay, evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı